Yani vallahi nasıl yaşarsak öyle öleceğiz yani. Ve vallahi nasıl ölürsek de öyle dirileceğiz yani. Resulullah'ın vaadi. Nasıl yaşarsak öyle öleceğiz. Nasıl ölürsek öyle dirileceğiz. Yani öyle bir alıştırma yok ki şehadetle ölelim diye ezberleyelim. Hayır arkadaşlar. Yaşamımız ölümümüzün seçiminden başka bir şey değil yani. O zaman bu deprem bizim için lütfen bunun bir uyarısı olsun ya. Tekrardan dirilmemize, Allah'a yönelmemize sebep olsun. Eğer toplumsal olarak bu musibetten bir ibret çıkarıp bir dakika ya Rabbi sana karşı hatalarımızdan özür diliyoruz. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin demezsek o zaman Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnından çıktığı gibi biz de çıkmamız için bu zikre muhtacız. Yoksa demezsek hayır biz bu karanlıktan çıkamayız. Çünkü Yunus Aleyhisselam'ı çıkaran o karanlıktan o zikirdi. Neydi o? Allah'ım senden başka ilah yok. Seni bütün eksiklerden tenzih ederim. Ama ya Rabbi ben zalimlik yaptım. Günahlarımızdan tövbe etmeden, bir daha Allah'a sarılmadan, beş vakit namazı vaktinde kaçırmadan kılma gayreti ve niyeti ortaya koymadan, haramlarını haram bilip kaçmadan, helallerini sığınak bilip sığınmadan biz bu karanlığın içinden çıkamayız. Çıkamayız. Bu karanlıktan başka karanlığa sürükleniriz. Bu sınavlar bitmeyecek. Ardı ardına gelecek. Ama bize düşen bir şey var. Her gelen musibetten bir daha dirilmek yani. Bir daha dirilmek yani. Bunu bugün yapmalıyız. İlla Maraş'ta olup üzerimize beton yığınları yığılmış ve altından çıkmış olmamız gerekmez ya. Öyle mi olmalı yani? Hayır, böyle de olabilir. Evet, şimdi biz buna bu kararı verebiliriz. Gözümüzün önünde olmuş olması yeterli değil mi? Ne dersiniz? Yeterli değil mi yani?